Merhaba arkadaşlar. Gömeç Güvercinleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Tüm kuşları bahçeye saldık arkadaşlar. Hepsini saldık ama. Kuşlarımızın hepsi dışarıda. Yani hepsi değil. Şu anda destek kuyrukları saldık. Bildiğiniz üzere 2, 4, 6 tane destek kuyruğumuz var. Bir tanesi önden basma erkek. Hop, dişimiz orada benim kabinde. Asalet ya. Şimdi bir hepsini bahçeye salmışken gezelim arkadaşlar da. Bakın destek kuyruklarımızın yavrusu çıkmıştı. Bir tanesi çıkmamış yumurtadan. Bu zaten çıkmaz artık. Bunu alalım. Yavrularına baksınlar. Bunlar da genç takımımız arkadaşlar. Biri paçalı, biri paçasız. Bakalım, bekliyoruz yavrularını. Şunu alalım. Hayvanlar rahatsız olmasın. Yumurtayı da alalım. Şöyle koyalım, bunu atarız. Şimdi tabii ki herkesi çıkarttık. Güzellikleri çıkartmasak olmaz. Hemen şöyle bir. Bunları da yakalaması zor oldu arkadaş. Gel, gel, gel. Gel kızım. Bayağı bir tatavadan sonra yakaladık. Şöyle salayım. Onlar da gezinsin arkadaşlar. Gel erkeğim. Gel paşam. Gel paşam. Acıtma bir yerini, gel. Gel bir yerini acıtma, gel. Hop. Onları da bıraktım arkadaşlar. Biraz damda, biraz yerde. Bunlar oraya yuva yapacak en sonunda, yemin ederim. Ben pencerenin ağzına. Artık direkt evin içinden kuş bakacağız. Odakla kamera. Gel. Volskiler saldık mı arkadaşlar? Ayrı bir devlet gibi. Başka yere gidiyorlar. Arkadaşlar size Volskilerin yavrusunu göstereceğim. Ama maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Bak tek ricam o. Maşallah demeyi unutmayın. Şöyle bir yere bırakalım. Arkadaşlar şuna bir bakın ya. Lekesiz. O kadar tatlı bir yavru çıkmış ki. O kadar güzel bir yavru çıkmış ki. Paçalar bol. Kafa sapsarı. Kuyruklar sapsarı. Kanatlar tertemiz. Yani bu kadar yeter. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. <laughs> Hemen geri koyacağım. Kıyamıyorum. Yani baksanıza şu paçalara ya. Allah'ım maşallah maşallah. Sen nazarlardan koru.
Yemliklerimizi de koyalım. Kümesin daha temizliğe ihtiyacı yok arkadaşlar. Ama bir temizlik yapacağım. Az kaldı. Yavru birazcık daha büyüsün, temizlik yapacağım. Şimdi gideyim biraz oturayım. Tabii ki de taklacılarımız bu şekilde. Şöyle bütün kuşlar bahçede şu anda. Bütün hepsi. Bakın bir oraya bir oraya. Hop. Aha yapışamadı cama. Dişimizin de kanatları makaslı bildiğiniz gibi. Allah'ım şu kostaklıklara bak, şu kostaklıklara bak. Sen nazarlardan koruyor hep. Böyle arkadaşlar bütün hepsini saldım. Birazcık yayılsınlar, ne bileyim gezinsinler, bir hava alsınlar. Şimdi bir iki saat otururum başlarında. Temiz temiz. Hayvanlar da rahat rahat gezinsin. Sorun yok. Hızlılar. <laughs> Seviyoruz arkadaşlar kuşlarımızı. Bizi severek izleyen herkese de selam olsun. Volskilerimiz de sağlıklı. Allah nazardan korusun. Hiçbir sağlık sorunları yok. Maşallah. Allah emeğimizi boşa çıkartmasın. Hepsinde öyle. Desteler de öyle. Neşeliler, sağlıklılar. Gördüğünüz gibi nasıl kasılıyor ama. Erkek yeni erkek oldu ya. <laughs> İnşallah bak destek kuyruğa bak ta nereye çıktı. O bizim ilk erkeğimiz. Bu şekildeler. Volskileri de bıraktım. Devam. Bakalım. İn aşağıdan oradan. Bak oraya çıktı. Sanki orası kümes. Eski kümesleri arkadaşlar biliyorlar orayı. Geliyor arkadaşlar taklacılardan. Hop gelişe bak. Ey yavrum ben maşallah. Dişi de orada. Dişi de gelir şimdi. Arkadaşlar dediğimi kümes değişimlerini yapacağım ya. Büyük ihtimalle çünkü böyle de zor oluyor ya. Hayvanlar yumurtlamadı da. Böyle yumurta bekliyoruz, yumurtlamıyorlar da. İşte kuyruklara da bakın da bir. Şöyle göstereyim. Pardon elim geldi. Böyle. Orayı çok seviyorlar arkadaşlar onlar nedense. Bakın arkadaşlar 2, 4, 6 tane destek kuyruğumuz var. 4 tane taklacımız var. 2 tane de Volski'miz var şu anda. 2 tane de yavrumuz var. Bir destek kuyruklarda bir Volski'lerde. Kuş sayımız bu kadar. Allah'a çok şükür. Allah emeklerimizi boşa çıkartmasın. Bize yetiyor. Fazlasında gözümüz yok. Allah herkese daha fazlasını versin.
Ki bizimkinler de gözü olmasın. Hepinize, emek veren herkese saygımla selamlıyorum. Yeni bir gömeç güvercinleri videosunda görüşmek üzere. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. 500 abonede çekilişimiz var. Taklacıları vereceğiz. Bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.